Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Mevla Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da bizlere buyuruyor ki dört türlü bizi imtihan edeceğini söylüyor Mevla Teala. Kaç türlü? Hem de yeminle söylüyor. Estaizu billah. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنْفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا اَذًا كَثِيرًا. Şimdi dört türlü imtihanın da şöyle bir özelliği var. Nasıl? Birinci imtihanı başarılı olursan ikinci imtihana geçeceksin. İkinci imtihanda başarılı olursan üçüncü imtihana geçeceksin. Üçüncü imtihanda başarılı olursan dördüncü imtihana geçeceksin. Şimdi normalde imtihana giriyorsun. İmtihanda başarılı olamazsan ne yapıyorsun? Yakalıyorsun. Geçemediğin imtihanda ne var? Neredesin? Oradasın yani. Bir imtihandan geçemediysen oradasın sen yani. Ne yaparsan yap, oradasın. Allah bütün imtihanlardan geçebilmeye hepimize ikram etsin. Ama şunu da bileceksin yani. Bu imtihandan geçersem diğer imtihanım bu. Bu imtihandan geçersem diğer imtihanım bu. Bu imtihandan geçersem diğer imtihan. Bunu da bilmen lazım yani. Kaç imtihan varmış? Dört. Şimdi ilk imtihan. لَتُبْلَوُنَّ فِي اَمْوَالِكُمْ. Bir defa mallarınızı imtihan edeceğim size diyor Mevla. Gerçekten mala karşı düşkünlüğün, dünyaya karşı düşkünlüğün, işte harcamaya karşı, kazanmaya karşı düşkünlüğün, bunda imtihandasın diyor Mevla Teala. Kaçıncı imtihan bu? Bir. İlk önce bir mal imtihanından ne yapacaksın? Geçeceksin yani. Hakikaten helalinden kazanıp haramdan kaçar mısın? Artı sen söyle, harcadığın yerlere dikkat eder misin? Artı biriktirme duyguların nasıl? O da önemli hepsi. Hepsi imtihan bunlar yani. Var olan malı nasıl kullanırsın? Bunlar hep imtihan. Allah bize istenileni ortaya koyabilmeyi nasip etsin. Mesela Hazreti Ebubekir Sıddık Efendimiz ne yapmış? Bütün malını, mülkünü defalarca sıfırlamış yani. Öyle bir kere konuşuluyor ama o bir kere değil aslında. Nasıl? Defalarca yani sıfırlamış. Allah iyi anlamayı nasip etsin.
Sahabe-i kiram efendilerimize bakıyorsun. Bu konuda ne yapmışlar? Ciddi bir başarılı olmuşlar yani. İşte bu bir. İki, ve enfusikum. Sonra nefislerinizle imtihandasınız. Gerçekten bu nefisler makam sahibi olduğu zaman nasıl olur? Parayı bulduğu zaman nasıl olur? Şöhreti bulduğu zaman nasıl olur? Hep bunlar nefsin çeşitli imtihanları yani. Ya. Adam bir bakarsın, tersoyken on numara beş yıldız, hiçbir sıkıntısı yok. Biraz zenginliği bulsa ne yapıyor? Şaşırtıyor. Allah hepimizi muhafaza etsin. Veya bir makama gelmeden önce adam bildiğin mücahit. Makama bir geliyor. İşte anlarsınız. Misal yani. Sanki o makama geldiğinde cihada çıkacağız diye beklerken ondan sonra bir bakmışsın cihat mihat rengi değişiyor. E ne oldu şimdi? Bak makam seni ne yaptı? Bozdu. Para seni ne yaptı? Bozdu. Bazıları Allah muhafaza etsin, hanımlar bozar. Adam evlenmeden önce on numara beş yıldız konuşur. Kadınları görünce şaşırtır. Kapında adam eşik olur. Sonra beşik. <laughs> Bir bakmışsın yok adam. E gördün mü sen şimdi? Allah hepimizi muhafaza etsin. İşte bunları ne yapıyoruz? Hep itidal halde geçiyoruz. Geçersek. Geçmezsen orada kalıyorsun yani. Mesela mal imtihanlarınız kalır da kazanma hırsıyla devam eder. Ondan sonra onunla meşguliyetine devam eder yani. Daha nefsine bile geçmiş olamaz yani. Ama onu bir itidal hale getirirse ondan sonra nefsinin imtihanları başlar. Nefis imtihanı da itidal hale getirirse, itidal demek yani istenilen kıvama getirmek. Bunları hoş tamamen reddetmek diye bir şey yok. En netice malında olur, olabilir, mevkiinde olabilir ama hepsini Allah'ın razı olduğu şekilde kullanırsın. O zaman sorun yok. Şimdi bunu da geçtik. وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ. Sizden önceki ehli kitaptan diyor çok sözler işittiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neler işitti ehli kitap? Yani çok söz işitmek. Hakkında konuşurlar ondan sonra.
Bu iki imtihanı geçtikten sonra hakkında ne yaparlar? Konuşurlar. Ama öyle az buz. E bir de sen şimdi bu imtihanlarda başarılı olmuşsun. Üçüncü imtihanda düşünsene hakkında konuşuyorlar. Sen başarılısın, hakkında konuşuyorlar. Başarısızsın zaten geçemedin. Başarısız zaten yapmadın. Üçe geçemedin. Başarılısın, üçe geçtin. Şimdi hem başarılı görüyorsun kendini. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela kırk yaşına kadar kendisinden bir tane yanlış ifade sudur etmemiş. Daha sonra zaten etmem, etmez mümkün değil yani. Peygamberlik öncesinde bile bir ifade çıkmamış, kendisine yanlış bir ifade çıkmamış. Ama ağır ifadeler kullanıyor Efendimiz'e. Şimdi ne kadar ağır o. Öyle olmadığın halde sana o ifadeleri kullanmak. Adam Allah muhafaza etsin zaten sıkıntılı biridir. Derler ki böyle böyle derler. E tabi zaten öyle zaten. Ama öyle değil. On numara beş yıldız yaşadığı halde ama ne yapıyorlar? Diyorlar ki işte böyle.
O konuda hassas mesela.
Bir de mesela önemli bir konu mesela, hassas olduğu bir konu mesela, çok dikkat ettiği bir konu, çok aman dediği bir konu. Bir de bir de oradan dalarlar. Bir de nereden dalarlar? Bir de oradan. Ya Allah iyi anlamayı nasip etsin. Bu kaçıncı imtihan? Üç. Çok söz işitmek yani. Ondan sonra minellezine eşrakû eden ketîrâ. Ondan sonra da müşriklerden çokça eziyet görürsün. Çokça eziyet. Kafirlerden büyük eziyetler görürsün. E demek ki ilk imtihan malından olursun, nefsinden olursun. Çok söz dinle, işitirsin. Sonra ondan sonra dördüncü imtihanda müşriklerle eziyet olursun. Kafirlerle eziyet olursun. Ve in tasbiru ve tettekû fe in, eğer sabredersen ve saygın, sevgin bu olaylardan dolayı bak imtihanlardan dolayı saygın, sevgin, muhabbetin artarsa değerli bir iş yapmış olursun. Akıllı bir iş yapmış olursun. Kaliteli bir iş yapmış olursun. İsteneni yapmış olursun. Allah bütün imtihanlarda hepimize başarılar nasip etsin. Hepimizi muvaffak eylesin. Mahcup olmaktan bizleri muhafaza etsin.
Hastane tarzı imtihanlar da olabilir sultanım. Hani Malı geçmiş mi oluyor buna verdiğin mesela?
Hastane türü imtihanlar normal şartlarda hastalıklar şunlar nefse giriyor. Nefsi imtihanına giriyor yani.
Malı aşmış mı oluyor o insan?
Yani tam olmasa bile tam yani açmış olabilir yani. Şimdi bazı imtihanları da açsam bile yine orada bir gediğin yoktur manasına gelmez. Şimdi mesela adam beş buçuk da alsa ne yapıyor? O dersten geçiyor. Ama hala dört buçukluk neyi var onun?
Eksi yok.
Eksiği var yani. O da bir başka konu yani. Yani öyle bu imtihanı geçtim de bu imtihan ne yaptım? Açtım manasına yapmaz. Tamamen açtım manasına gelmez yani. Evet. Eğer ki var cihanda bunca fassan, hasud, müfsid, münafıklarla deccal, sığın sen şerlerinden hakka derhal, kefa billah, sakın sen olma dellal, aziz sabret hemen hakka gidelim, cemali baki var. Mustafa İsmail Garibullah Büyükşehir Efendi yüz yetmiş iki sene önce bu ifadeleri ne yapmış? Yazmış. Kaç sene?
yüz yetmiş iki.
Ya bugün kafayı kaldırsa acaba neler yazardı? Ne buyuruyor? Eğer ki var cihanda bunca fazla. Şimdi diyor cihanda diyor çok ayırıcılar var. Müminleri birbirlerinden ne yapanlar? Ayıranlar var. Şimdi arkadaşlar kafirlerin tek bir Müslümanlar karşısında tek bir dayanağı var yani tek. Tek Müslümanları yenme durumu tek bir şeyde var. Kaç şeyde? Bir tane. Yani hiçbir kafir sahada Müslümanları ne yapamaz? Allah'ın izniyle yenemez. Ama nerede yener? Bir yerde yener. Ne? Onların arasına soktuğu ihtilaflarla, tefrikalarla yener. Şimdi mesela yeryüzünde ne kadar Müslüman var? iki milyara yakın Müslüman var. iki milyar Müslüman birlik ve beraberlik içinde olsa, ya bırak iki milyarı ya, bir milyar Müslüman, ya bırak bir milyar Müslüman ya, beş yüz milyon Müslüman, ya bırak beş yüz ya, yüz milyon Müslüman, ya bırak yüz milyon ya, elli milyon Müslüman, ya bırak on, on milyon Müslüman birlik, ya bırak bir milyon Müslüman birlik içinde olsa ya. Bak iki milyar Müslümandan bahsediyorsun, bir milyon diyorum sana yani.
Bir milyon Müslüman ne olacak? Birlik ve beraberlik içinde olacak. Dünya üzerinde diyorum Müslümanların kimse sesini çıkartamaz, kimse şey yapamaz yani. Ama kafirin en büyük oyunu ne? En büyük oyunu Müslümanlar arasında ne yapmak? Tefrika sokmak. Ve o Müslümanlar bizler de o tefrikalara ne yapmak? Allah bizi kurtarsın.
Amin.
Düşmek. Düşüyorsun. Biliyorsun, bileceksin ya, başka, başka mümkün değil. Başka mümkün. E kimdir bu ayıcılar? Hasud. Bak burada da dört tane şey var. Dört tane imtihan. Allah hepimizi muhafaza etsin. Bugün dört imtihandan gidiyoruz. Hasud, hasetçiler. Adam Müslüman olabilir. Veya sen Müslüman olabilirsin. Ama kalkar mümin kardeşlerine haset edersin. Onların çalışmasına haset edersin. Onların ilerlemesine haset edersin. İlerlemesin diye bu sefer başlarsın. Engel olmaya kalkarsın. Ya. Ne yaptın? Ebu Leheb ahlakı yaptın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebliğe çıktığında halka arkasından gidermiş. Aman ona inanmayın. O benim yeğenim ama ağza gelmeyecek ifadeler. Aman inanmayın, ama inanmayın. Efendimiz böyle şey altına almış yani. E sen şimdi ne yaptın? Müslümanları takip ediyorsun. Aman oraya gitmeyin, ama şunu yapmayın, ama bunu yapmayın. Ya Ebu, Ebu Leheb ahlakı bu. E ben Ebu Leheb miyim? Ebu Leheb değilsin ama Ebu Leheb ahlak. Haset. Ne yaptın? Allah hepimizi muhafaza etsin. Müfsid. Bir de müfsitler var. Adam ahlakı yapısını düzeltmediği takdirde bu fıtratında Allah muhafaza etsin fıtratını, yani kendini başka şeylere kaptırırsa Allah muhafaza etsin. Kendi ahlakını değiştirmedi, bir bakmışsın her şey olumsuz bakıyor adam. <laughs> Ya mübarek. O olumsuzluk etrafa fesat yayar. Fesat yani. Adam elinde tesbih olsa gösteriş için yapıyor. Bak fesat. Adam bilmem şey namaz kılsa işte riya için yapıyor. Şunu yapsa, iyilik yapsa ulan gö- görsünler diye verdi. Bilmem ne. Oğlum sen ne adamsın ya sen. Bir tane olumlu bakışın yok Allah rızası için ya.
Her şeyi bir olumsuzluğa bağlıyor. Çok kötü bir ahlak, müfsit işte. Ama desen ki ona sen yeryüzünde ortalığı bozuyorsun, bozuyorsun sen. Yok ya ben bozar mıyım ya ben? He? Eleştiriyorum. Şimdi yeni ismi. Ya bırak, sen eleştirme. Sen eleştirme. Eleştir, eleştirmenliği de bırak sen. Öz eleştiri yapıyorum. Ya bırak sen, öz eleştiriyi bırak sen. Sen bir kere övdüğün yok ki öz eleştiri yapma hakkın olsun ya. Ya bir kere övdüğün yok. Bir kere teşekkür ettiğin yok. Bir kere takdir ettiğin yok. Bir kere kabullendiğin yok. Öbür taraftan öz eleştiri yap. Ya yapma sen. Senin öz eleştirin olmasın. Batsın. Seninki. Ne öz eleştirisi yapacaksın? Sen bir takdir etmeyi bil. Bir teşekkür etmeyi bil. Ondan sonra, ondan sonra bakalım senin eleştirine ihtiyaç var mı? Tutturmuş birileri öz eleştiri yapıyor. Ya bir, bir görelim senin bir teşekkürünü ya. Ya bir teşekkürünü görelim evvela senin. Bir takdirini görelim. Bir kabullenmeni görelim. Ondan sonra eleştiri işte bir de ondan sonra bakarız ya. Sen daha birinci sıraya öz eleştiri almışsın. Takdir yok, teşekkür yok, tebrik yok. Birinci sıraya ha birinci sırada sen eleştiri var ya. Öbürleri, öbürleri yok. Bu sırada yok ben ortalığı bozmuyorum. Nasıl bozmuyorsun? Öyle öz eleştiri insanın yerinde bak açık söyleyeyim müfsitlik yapar yani. Allah muhafaza etsin. Bu dediklerimi yapamazsa bir insan öz eleştiri müfsitliktir yani. Niye? E çünkü sen takdir etmeyi bilmiyorsun. Teşekkür etmeyi bilmiyorsun. Tebrik etmeyi bilmiyorsun. Sadece bir şey biliyorsun. Ne? E bu kabul edilir mi ya? O, o zaman insanları birbirine düşürür. Allah hepimizi muhafaza etsin.
Amin.
Bunlar, bu ikisi Müslümanlarda olabiliyor bunlar yani. Şimdi söyleyeceklerimiz İslam dışı.
Tebrik takdirlerden sonra öz eleştiri olur mu?
İnan tebrik etmeyi bilse, takdir etmeyi bilse, teşekkür etmeyi bilse öz eleştiri yapamayacak o. Niye? O çünkü artık güzel yerden bakıyor.
Olumlu değil.
Öbür taraflar olur diyecek. Çünkü hep olmuştur yani. Sen şimdi peygamberler zamanında peygamberlerin sahabesi arasında, peygamberimiz zamanında peygamber sahabesi arasında böyle şeyler olmuş mu olmamış mı? Olur. O da olur yani.
Sen takdiri bildikten sonra, teşekkürü bildikten sonra, tebriği bildikten sonra inan öz eleştirine kalmayacak bir şey. Diyecek ki kardeşim olur diyecek ya. Bu insanlar hoş. Sen söyle put değil abi, sen söyle ee, böyle şey değil yani. E, robot değil yani. İstediğin, istediğin şekilde onları ne yapacaksın? Hataya düşebilir, eksiğe düşebilir, şu da olabilir, bu da olabilir falan falan. Allah başarmayı nasip etsin.
Amin.
Sonra münafıklar var bir de. Bir de ne var?
Münafık.
Münafıklar. Yani insanların arasında insan senle beraber, Müslümanlarla beraber ki en netice Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında peygamberle beraber üç yüz elli münafık vardı ya. Sahabenin içinde. Allah hepimizi muhafaza etsin.
Amin.
Bir de deccallar var. Deccallar zaten onlar tamamen din dışı, dine saldıran insanlar. Allah hepimizi her birerlerin oyunlarından muhafaza etsin. Hocam Deccal'dan olur mu Müslüman?
Amin.
Olmaz. Müslümandan Deccal olmaz.
Olmaz.
Ama Deccal'ın mahalle baskısıyla beraber onun ağzını kullanma tehlikesi olur. Allah muhafaza etsin. Bir bakmışsın onun ağzını kullanıyorsun. O da böyle konuşuyor işte. O da medreseye düşman. Bak senin onun ağzını kullanıyorsun. O da şalvara, cübbeye, sarığa düşman. O da çarşafı şerife düşman. Hoca hanımlara düşman. E bak sen onun ağzıyla konuşuyorsun. Deccal denir mi sana? Denmez. Ama Deccal'ın ağzıyla konuşuyorsun işte. Ne yapacağız? O da tarikat-ı âliyeyi sen sevmez. Tarikat-ı âliyeyi muhafaza edenleri muhafaza etmez. Ne oldu şimdi? Allah hepimiz muhafaza.
Amin.
Sığın sen şerlerinden hakka derhal. Derhal hakkını yap. Hakka şerlerinden sığın. Kime sığın? Allah'a sığın. O zaman kimden sığınacaksın? Kendinden. Allah hepimizi muhafaza etsin. Kefa billah, sakın sen olma dellal. Allah'a Allah yeter, sakın sen boşuna ne yapma? Dellal olma. Yani öyle kalkıp da bunların yaptıklarını da yeryüzüne yaymaya çalışma. Buna da müsaade yok. Allah'a sığındın. Allah'ım ben sendeyim. Sana sığındım. Haklarından sen gelirsin de geç karşıya ki gelecek. Aziz sabret, aziz hakka gidelim. Cemali varsa. Allah bu konuda bizlere Böyle olaylara düştüğümüzde sabırlar nasip etsin inşallah. Rabbim tamamını hakkıyla yaşama hepimize ikram etsin. El Fatiha.